Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mami arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Zula'da yine yargı time yapacağız. Şimdiden like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz seviyorsunuz. Hadi bakalım maçımıza geçelim. Let's go diyeceğim ama olmayacak. Kendi kendine başlasın. Arkadaşlar kanalımızın %90 oranı, hatta %95, 96 oranı, ben daha sabah baktım da abone olmayan kullanıcılardan, bunu bir azaltalım arkadaşlar. Abone olalım, bildirimleri tümü alalım. Ondan sonra her attığım videoda anında bildirim alırsınız. Ben bu arada sadece Zula partneri olmayacağım. Ha isterseniz Zula partneri olurum. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sadece Zula atarım. Ama sadece Zula şeyi atmayacağım. Dediğim gibi partner olmayacağım. Bunu bir yorumlar kısmına belirtin arkadaşlar. Zula partnerim olayım. Yoksa
İlk kan. İki kişi. Üç kişi.
farklı farklı oyunlar çekip mi atayım size?
Lider devrildi.
Lider devrildi.
4'te 4. Keskin göz. Katliam serisi.
Katliam serisi.
Lider katili. Tarihe karıştı. Katliam serisi. Tarihe karıştı.
Tarihe karıştı.
Öncü katledildi.
Evet.
Tarihe karıştı.
Vuracağız vuracağız, kırbaçlayacağız.
Keskin nişancı. Merhametsiz.
Delici. Ben de seni deleceğim delici, bekle.
Seri bozucu.
Ben de onu deldim.
İki kişi. Öncü katledildi.
Ben onu nasıl vuramadım?
Üç kişi. Atış uzmanı. Kasap.
Delici kafa yedi. O da yedi ama ölmedi. Niye ölmedi? Canı 15'miş ha. Ben yine vuracağım bu deliciyi.
İntikam.
Deliciye saplayacağız arkadaşlar. Ama ben bir görsem onu. Oo.
Art arda iki.
Üçlü darbe.
Ben ondan korktuğumu sanıyor da korkmam ben ondan. İyiydim. Sen hele bir kelleni göster.
Seri bozucu. Kasap. Atış uzmanı. Deli fişek.
Arkadaşlar bakın ben yine yargı yapıyorum.
Merhametsiz.
Evet, merhametsiz.
Seri katil.
Seri katil.
Merhametsiz.
Kim o ya? Vuramadım. Delici orada. Kafayı uzatmış, hadi şiki şiki day şiki şiki day diyor.
Tarihe karıştı. 5'te 5. Deli fişek. Merhametsiz.
Ben oturdum izledim. İki sefer mi öldüm ama güzel kilim var arkadaşlar. 26 kilim var. Deliciye ezip geçmişim, kafasına ezmişim.
Maçı kazandın.
Deliciye de buradan selamlar video izliyorsa. Blue verdi, Jackster verdi. Apaha verdi, Apaha. Apaha'nın neyse, ağzımı açmayacağım arkadaşlar. Küfür etmeyeceğim. Sakin, relax. Arkadaşlar ben kanala bir Honor of Kings videosu yüklüyorum. Bir işte Mobile Legends yüklüyorum. Bir Zula yüklüyorum. Ben farklı farklı oyunlar oynayıp atıyorum sizlere. Sizler de desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Şimdiden teşekkürler efendim. Oo, yeniliyor mu? Ben yenilgiyi kabul etmem yiğidim. Onu bir göreyim.
Atış uzmanı.
Vurdum, kellesini aldım onu.
Seri bozucu. Öncü katledildi. Art arda 2.
Ya niye hemen ölüyorsunuz? Niye? Sen ne var lan?
Atış uzmanı.
Ne bakın orada? Ha?
Art arda 3. Lider katili.
Arda arda 3. Çakal ya, çakal ya, tam çakal ya.
Kasap. Lider devrildi. Tarihe karıştı.
Evet, tarihe karıştı.
Katliam serisi.
Orada KNTC var. O KNTC'yi bir bulayım. Oo geldi, vurdu.
Atış uzmanı. Katliam.
Yedili yapmışım. Bak bak burada burada çakal çakal burada burada. Bak çakal çakal. Göster biraz kelleni. Neredesin biraz zındık? Sen kimsin benim adama vuruyorsun ha?
Katliam.
Sen kimsin oradan vuruyorsun?
Keskin göz. Seri katil.
Aynı yerden bir daha pikleyeceğim. Ama bu nerede? Bunların KNT'cisi var, pusuyor. Vuruyorum vuruyorum saymıyor. Ben böyle işin.
Seri bozucu. Deli fişek.
Volkan kaç kere vurdum? Volkan geldi beni bir kere vurdu. Çünkü göstertmiyor göstertmiyor. Gösterse kafasına vuracağım bir tane de. Maçı kaybedemeyiz ya. Hayır hayır.
Atış uzmanı. 2 kişi.
İki kişi diyor.
3 kişi.
3 kişi.
4'te 4.
4 kişi. Ölmeyin lan, ölmeyin lan, ölmeyin lan. Ben koluma tüküreyim. Maç bitti. Volkan hiç göstermiyor arkadaşlar ya.
Maçı kaybettin.
Hiç göstermiyor. Aha. Biri daha içerik üreticisi var. Tabii kardeş, benden görün görün. Zula'nın içeriğini üretin. Niye ben yokken üretmiyordunuz? Aynen kardeş, ben varken üretmeye başlayın. Aynen. Arkadaşlar Zula'nın partneri olayım mı? Yani bunu istiyor musunuz gerçekten? Ki olacağım da. Kanala bir 500 tane Zula videosu yüklesem partner olurum. Sıkıntı yok. 10 dakika maç yap. Ha. Bombada 10 düşman mı vardı? Oo babo. Babo bunlar bizi yatırmış zaten. Ben daha neresine çevireceğim arkadaşlar ben bu maçı?
Ödeşme. Seri bozucu. 2 kişi. Baş rakip yerde. Üçlü darbe.
Ben daha bunu neresine düzelteceğim ki arkadaşlar?
Yenilmez.
Çeviririz çeviririz. Siz rahatta kalın, çeviririz biz bunu.
Tarihe karıştı. Lider devrildi.
Bu maç bizde.
Merhametsiz.
Bu maç bizde, biz de çeviririz.
Atış uzmanı. 5'te 5. Öncü katledildi. Tarihe karıştı. 5'te 5.
5'te 5 evet. Kimden biri kız karakteriyle gidiyor. Ey ahali, zombi mehali. Allah kahru bela.
Seri bozucu. Seri katil. 5'te 5. Öncü katledildi. Seri katil.
12 kişi vurmuş. İyi iyi, güzel güzel arkadaşlar. Sonradan çevirdik. Kral adam.
Maçı kazandın.
MVP oymuş ama en iyi de ben vurdum arkadaşlar. Ben bir girdim 50 çevirdik. Bu arada arkadaşlar Zula Strike oynuyorsanız beni ekleyebilirsiniz. Oynayabiliriz, sıkıntı yok. Yani burada gördüğünüz ismin aynısını yazın. YTmami31 yazın. Zaten ben çıkarım arkadaşlar. 52 seviye, 53 seviyeye gidiyorum. Zaten ben çıkarım. Her türlü çıkarım. Sıkıntı yok onda. Of. Bir etkinlik daha var Allah'ım. Bakıyoruz. Etkinliğimiz yok. Paramız 7000. Aga AVM'yi bir açabilsem, AVM iyi iş yapacak da AVM'yi bir açamadım. AVM'yi açsak harbi güzel olacak arkadaşlar. Bu arada 10 dakika oldu. Buraya kadar izlediyseniz, keyif alıyorsanız videolardan lütfen like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz biliyorsunuz biz içerik üreticiler için çok kıymetlidir efendim. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Nemrud'un kızı yandırdı bizi, çarptı sillesinin felek misali. Mevlam gör bizi.
İlk kan.
Ocağım söndü, bu ne beladır.
2 kişi. Art arda 3. Keskin göz.
Çarptı sillesinin felek misali.
4'te 4. Öncü katledildi. Deli fişek.
Mevlam gör bizi.
Seri katil. Katliam serisi. Tarihe karıştı.
Evet, tarihe karıştı.
Seri katil. Tarihe karıştı.
Felek misali, Mevlam gör bizi.
5'te 5. Seri bozucu. Tarihe karıştı. Baş rakip yerde. Keskin nişancı. Merhametsiz.
Baran Muran diyor.
Seri bozucu.
Kardeşim bana oradan bakma, anlayacaklar.
Katliam serisi.
Anlayacaklar seni sevdiğimi.
Katliam serisi. Tarihe karıştı.
Nemrud'un kızı yandırdı bizi, çarptı sillesinin felek misali.
Katliam. Keskin nişancı. 5'te 5.
Mevlam gör bizi, ocağım söndü, nasıl beladır. Bak hop.
Atış uzmanı. Tarihe karıştı. Katliam. Atış uzmanı. Seri bozucu.
Bana kelleni gösterirsen alırım ben o kelleyi.
5'te 5. Öncü katledildi.
Yine spreyci müpreyci geliyor.
Asist kralı. Deli fişek. 5'te 5.
Çarptı sillesinin felek misali. O 23 kilo almış arkadaşlar. İyi iyi iyi.
Maçı kazandın.
İyi iyi. 3'te 3 yaptık. Çarptı sil. O baba destansı kart geldi. Uzi kartı geldi. Ben ne yapayım Uzi kartını? Bir bana böyle AVM MVM versen olmuyor mu oyun? Oo baba keşke ikiye katlayalım bunu. İki sandık açardık. Arkadaşlar klan kurabilirim isterseniz. Gerçi klan kuracağım. Bunu 10.000 yapayım, klan kuracağım. Klan oluşturacağım arkadaşlar, oluşturacağım. Kendi klanımızı oluşturacağım. Bu arada klana yaptığımda ilk bu kardeşimi çekeceğim. Ondan sonra Allah kerim. Sonra da klan isteklerine göre alım yapacağız. Nemrud'un kızı yandırdı biz. Beni tam direkt adamların önünde başlatması ayrı bir keyif ya. Üf. Baba bunlardan biri KNT çekecek gibi. Dur bakalım. KNT daha çekmedi. Daha 3 saniyesi var. Başladı.
Çarptı sillesinin felek misal.
İlk darbe. Art arda iki. Baş rakip yerde. Üçlü darbe.
4'te 4 lan o.
Yenilmez. Keskin göz. Katliam serisi.
O ne lan?
Tarihe karıştı. Baş rakip yerde. Merhametsiz. Merhametsiz. Keskin göz. Tarihe karıştı.
Evet, tarihe karıştı.
Keskin nişancı. Seri katil.
Nemrud'un kızı yandırdı bizi.
5'te 5.
Bak bu kaneti almış ha.
Keskin nişancı.
Hayırdır birader?
Seri katil.
Hayırdır birader, terörist mi oldun?
Atış uzmanı. Deli fişek. Lider devrildi. Deli fişek. Deli fişek.
KNT'sini de vuracağım şimdi bak. KNT'sine hop.
Keskin göz. Seri katil.
Seri katil.
Merhametsiz. Lider devrildi. Keskin nişancı.
Evet, lider devrildi.
Seri katil. Katliam. Lider katili.
Bu KNT oynayamıyor arkadaşlar.
Atış uzmanı. Deli fişek. Seri katil. Atış uzmanı. 5'te 5. Merhametsiz. Öncü katledildi. Seri katil.
Öf, KNT böyle bir şey ya. Öf. Bak geldi çıktı oraya. Bizi vuracaksın.
Keskin nişancı.
Bak.
5'te 5.
Çarptı sillesinin felek misali. 25 kilo aldık arkadaşlar. Öf, sapladık sapladık.
Maçı kazandın.
Saplama turizm der gibisine sapladık. Bir sandık daha vardı mesela. Oyun diyor ki sen diyor iyi oynuyorsun, iyi oynuyorsun. Al sana diyor bir sandık daha vereyim diyor. Verdi bize bir sandık daha. Gizli sevdam anla beni. Dertler sarmış bedenimi. Aa, 5 tane bomba fırlat diyor. Tamam, bu da demektir ki 5 tane, 5 kere öleceğim, 5 tane bomba fırlatacaksın. Yani bir maçta 5 tane bomba fırlatacaksın. Ve hemen fırlatırız hemen. Hemen sıkıntı yok. İlk başlangıçta atarık. İkinci başlangıçta atarık. 3'te atarık. 4'te atarık. Bitti zaten. Berat amin.
Arkadaşlar bakın. Bakın ben size diyorum. Tarlayı karıştırma. Bak bak benim adamıma sıkıyor bak.
Keskin nişancı.
Bak sen önce git.
Seri bozucu. Art arda 2. Lider katili.
O da öldü.
Art arda 3. 4'te 4.
Evet KNTC hadi göster. Çıkart vur masaya. Çıkartın vurun lan masaya. Trekler.
Seri katil. Merhametsiz. Atış uzmanı. Seri bozucu. 5'te 5.
Çıkartın vurun lan masaya.
Baş rakip yerde. Katliam.
Evet baş rakip yerde. Katliam.
Keskin göz.
Bana öyle bakma, seni sevdiğimi anlayacaklar bebeğim.
Merhametsiz. Baş rakip yerde. 5'te 5. Keskin göz. 5'te 5.
Yapma etme bak. Benim adamlarıma sıkma. Ben de sana sıkarım. Sen ne yapıyorsun la orada?
Deli fişek.
Bak bu da 5 tane. 5 tane bomba şey yapıyor ama öldü. Allah kanı kanı rahmet eylesin.
Atış uzmanı.
Kim o?
Merhametsiz.
Bu deli cigine gelmiş arkadaşlar. Bunun kafayı bir daha patlatmak lazım.
2 kişi.
Bu delici buldum, kafasına vuracağım onu, vuramıyorum. Erkek göster, bir daha göster. Bak sen git ne yapıyorsun orada? Sen git ne yapıyorsun orada bak. Bana öyle ölüp bakma. Kim öldü ya delici? Vuramadım vuramadım arkadaşlar. 2-3 mermi kaçırdım.
Maçı kaybettin.
Ben Zula'ya gösteriyorum. Ondan sonra ben Zula'nın içeriğini çıkartıyorum. Herkes Zula'da ismini YT yapıyor anasını satayım. Herkes. Honor of Kings'de de öyle ha arkadaşlar. Bak Honor of Kings oynuyorum. Ben de YT Mami 31 yazıyor yine aynı buradaki ismin. Ama onlar da tutup ne oluyorsa şey yapıyor. Kardeş. Bak tarlayı mırlayı karıştırmayın. Tarlayı mırlayı karıştırmayın. Sıkıntı çıkar.
Çarptı sillesinin felek misali. Yine böyle maçı çevirme şeyine dönmek ya. Çok bekledim. Büyük bir ihtimal bitmiş maçın içine atacak. Arkadaşlar benim ölmem lazım. 5 tane bomba fırlatma görevim var benim. Bu baba sürüsüne bereket. Sürüsüne. Sürüsüne bereket.
Atış uzmanı. İlk hamle. İkisi yerde. Keskin göz. 3 kişi. Kasap.
Baba sürüsüne bereket.
Öncü katledildi. 5'te 5. Deli fişek.
Oo baba sürüsüne bereket.
Seri bozucu. 5'te 5. Lider katili. Katliam.
Evet katliam.
Merhametsiz.
Vuramadım.
Tarihe karıştı. 5'te 5. Katliam. Lider devrildi. Seri katil.
Bak o da gitti. O da kafasını yedi.
Tarihe karıştı.
Bak benim adamlarıma öyle bakma, anlayacaklar ha. Hele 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 yapmış ismini bak, hele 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 hele. Kardeş biz gibi böyle centilmen olun ha. Adınızı saklamayın ha. Bak bunda bir kızı, bu kızda bir şey var.
Keskin nişancı.
7 tane mermimi harcadı. Hele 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 hele. Bak hele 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 yine yapıyor.
Art arda 2. Art arda 3.
Ben bu hele hele hele'yi bulayım. Oo beni iki kere vurdu, o olmaz.
İntikam alındı. Seri bozucu.
Evet intikamı ben hemen alırım hemen.
Lider katili.
Bak bu deli hele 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 yine geldi bak burada hele hele hele.
Nereye geçti la o?
Seri bozucu.
Ama ben de vurdum arkadaşlar ona, ben de vurdum. Ama ondaki silah daha iyi ya. Ölmeyin, ölmeyin evlatlarım, ölmeyin. Maç bitti zaten. Maçı niye bitiriyorsunuz erkenden? Maç bitti maç. Bu helelelele bak benden sonra helelelelele.
Maçı kazandın.
Maçı kazandım. Aa, kıdım kalmış la. Vay vah vah vah, çok üzüldüm ha. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Şimdiden size iyi seyirler efendim. Ben gece olduğundan dolayı iyi geceler mi diyeyim, iyi gündüzler mi diyeyim, hatta iyi günler diyeyim, iyi günler. Sizlere iyi günler arkadaşlar. Bay bay.